Hadi oynayın kızım.
Hadi oyna oyna. Oyna köpekle.
Yapmadım.
Seviyor mu dede seni o? Gel, gel. Gel bakayım.
Git git yürü.
Gel.
Çağır çağır Ali.
Gel. Haniymiş benim oğlum be? He? Haniymiş benim oğlum? Büyüyecek adam olacak bu. He? Mama mı veriyorsun dede ona sen? Veriyor musun mama? Bak bu da senin gibi bebek daha. He?
Kaç günlük baba?
48 günlük bu da. Büyüyecek inşallah.
Ne bunun cinsi baba?
Bu Malaklıyla çoban köpeği kırması. Bu Mercedes denilen köpeklerden. Gel bakayım oğlum.
Mercedes'in oğlu mu bu baba?
Oğlu deniliyor. Şimdi ben çıkartmadığım için biz sadece bunu aldık. Onun oğlu deniliyor artık. Ne kadar doğrudur değildir bilmiyoruz. Gel oğlum bakayım gel. Ufak suyunu da döküyorlar, biz oturuyoruz buraya ya. Gel buraya. Gel. Sen mi geliyorsun dede? Oh dedi hidi be. Sen mi geldin dede? He? Çağır bakalım bunu da. Gel. Bak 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 bak. Bu da yatıyor burada. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bu da yatıyormuş burada. Yatıyor mu dede? Bunu böyle dövelim mi? Dövelim mi bunu böyle? Hadi sen de gel döv bakayım. Hadi gel döv azıcık onu. Oy. Hadi döv bakalım. Heh, dövemedin mi?
Cici yap, cici yap kızım, cici.
Döv bakayım. Cicik yap, cicik, cicik. Yapmayacaksın mı? Gel. Hadi gel bakalım. Gel. Gel.
Kalkabilse.
<laughs> Oh.
Hemen atıyor.
Kaldıramıyor kıçını daha. Daha büyüyecek bu. 90-92 santim olacak boyu. Bir dev olacak inşallah. Gel bakalım oğlum. Gel. Gel bakalım. Haniymiş benim oğlum? Haniymiş benim oğlum be? He? Haniymiş benim oğlum? Haniymiş benim oğlum? Gel bakalım. Hı?
Patiler Allah kocaman.
Kulaklarını şuralardan şöyle aslan şeyi gibi kesersek şöyle daha da güzel olacak. Böyle ufaltacağız kulaklarını şöyle. Değil mi oğlum? He? He?
Dövüyor mu dede sen onu? Dövüyor. Bak yiyecek ayağını senin o. Bak ayağını yiyecek senin. Eyvah. Eyvah. Sev sev cicik de. Cicik. Ay ha ha boku buldu oradan. <laughs> Ay ay. Yiyecek miydi dede seni bu? Hadi bakalım.